Selam. Brookhaven'dayız yine. Taç çeşit. Ya konuşamadım. Savaş mı var, çatışma mı var? <laughs> Şaka yaptım. Bugün gördüğünüz gibi en son Nevra karakterini yapmıştım. Çok tatlış. Bugün Aleyna'nın karakterini yapacağız. Ale Ay, Tuğba, pardon Aleyna diyorum. Tuğba. Tuğba olacak. Şöyle. Ee, şuraya gidelim. Maalesef ki benim Robux'um yok. Öyle normal YouTuber'lar gibi değilim. Normal bir şunu alalım. Tamam. Girelim evimize. Aa, bu ara bir hapishanesi kaçış. Aa, duvardan geçecektim ya. Onu da oynayacağız. İstiyorsunuz. Yatakta yapalım. Şöyle. Çok tatlışım. Evet. Şimdi ben gittim. Onun üzerindeki bir tane şey vardı. Kendi karakterim oluyor. Şöyle bir ceket. Gittim o ceketi aldım. Evet, saçımızı çıkartalım. Yapmaya başlayalım. Evet. altmış iki altmış iki yirmi dört. Ben söylemeyeceğim bu arada. Şurada bakabilirsiniz çünkü. Konuşmadan da hiç duramıyorum. Bakın şuradan bakabilirsiniz ne geldiğini. Hemen herkes yazsın, bekliyorum. Videoyu durdurup da yapabilirsiniz. Ondan geçtim. Şükredin, videoyu durdurup yapabilirsiniz. Bir tane atladım ama neyse. Onu da yazarım unutmadan. Ya. Reset atıyorum. Olmadı çünkü. Bir dakika. Reset atmam gerek. Yüzüme tam uymadı. Evet tamam. Şimdi evime geri gidelim. Uçtum. Bastım gaza gidiyorum. Uy.
Tekrar yatağa çıkayım. Tamam. Şimdi devam edelim. Bir tane atlamıştım, onu yazayım. Ya unutuyorum hemen, iki dakika. Yanımda kitap var, bakarak yazıyorum ama yine de unutuyorum hemen ya. Unutuyorum işte. Evet tamam, bunu yazdık. Siz böyle bakın ne geldi. Ne geldi? Ya. Bazen böyle hatalar olabiliyor. Hızlı yazmaya çalışıyorum. Sırf sizin için. Heh, içimizdeki kazak geldi. Aleyna'nın içindeki kazak geldi. Ee, bence bu saç, ondan bunu girmeyeceğim. Şu an. Çünkü başka bir yerden de bulabilirim. Ay sustum kal. Ya yanlış yazdım. Yanlış yazıyorum bazen. Sessiz niye konuştum ya ben az önce? <laughs> Çok komik durdu şu an. Saçı şeyden takacağım. Şuradaki saçtan. Şöyle. Ya Allah. Allah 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 Allah. Hı, sarı saça geldik şükür. Şimdi buradan bu... <laughs> Aleyna'ya tuhaf tuhaf saçlar. Heh. Buradan da bulabildiğim için hiç I D'ye girmedim. Tada! Aleyna'nın karakteri, hiç efekt eklemiyorum şuradan. Çünkü Aleyna'nın karakteri böyle. Şuraya Nevra'yı. Evet. Nevra'nın altına da Tuğba Arı. Tuğba. Şöyle Nevra bakın. Kız. Nevra arkadaşımız. Ben Tuğba abla diyeceğim çünkü benden büyük. Tuğba ablayı yaptık. Nevra'yı yaşını bilmediğim için <laughs> Nevra diyorum. Nevra'nın karakteri ve Tuğba ablanın karakteri. Başka bir zaman e, Muhammed Efe Arı'nın karakterini yapacağız. Şimdi Aleyna. Aleyna. Aleyna da diyorlar. Ama Tuğba ablacığımızın karakteri.
Şöyle gezinen bakayım tanıyacaklar mı? Selam. Selam canlar, selam. Selam. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. Uy, sizi seviyorum. Bye.